Arkadaşlar biz sizlerle e, Venom açılımı videosu yapıyoruz. Yani Venom diyorum da belki yalan diyor da olabilir. Tahmin edin. Sizce ne? Şimdi, tamam, bilemeyenler için gösteriyorum. Uy. Aa, Venom. Venom. Venom tabii ki de arkadaşlar. Şimdi ben bir bant geçeyim. Şey, tamam, göğsündeki şeyi açtı. Böyle bir oyuncak. Şöyle şuradan Hulk'umuzu alalım. Benim bu oyuncağım bayağı büyük. Oha. Oğlum aynı boyda lan. Ha, aynı boyda. Oha. Çok büyük bir oyuncak. Çok. El yapımı Spider-Man. Şaka arkadaşlar. Spider-Man oyuncağım var. Göstereyim şöyle. Ama bu çok büyük olduğu için bunu kullanmıyoruz. Böyle çok büyük bu. Şimdi ikisi karşı. Zaten bu arkada da şöyle görmüş olduğumuz gibi Venom'la Spider-Man savaşıyor. Aa, bacağı düştü. Bacağı yok. Bacağı olmayan Spider-Man oldu. Şunu koyup geleyim. Hoppa. Geldim. Seni öldüreceğim. Ortam müp. Ah.
Boy sıralamasında gerçekten Venom çok büyük. Baksanıza lan. Şimdi savaş vakti. Al bakalım. Spider. Ve kazanan tabii ki de Venom. Bence güzel videoydu arkadaşlar. Bu arada fiyatını soru sorarsanız fiyatı arkadaşlar iki yüz doksan altı lira. Hoppa. Neyse. Güzel bir videodu bence. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.